We're definitely naming our kid Cher!
X-Men filmlerinin zaman çizgisi ve M C U'nun zaman çizgisi arasında farklar olduğunu düşünen çok büyük bir kitle var. Aslında farklar olduğunu düşünmekte haklılar ancak bazı detayları yakaladıktan sonra aynı zaman çizgilerinde birleştiklerini anlamak çok da zor sayılmaz. Bu videoyu olabildiğince detaylı bir şekilde anlatacağım ki böylece hiç X-Men filmlerini izlememiş olanlar bile zaman kavramını iyi bir şekilde anlayabilecekler. Öncelikle nedir bu zaman çizgileri ve çoklu evrende zaman nasıl işler, bunlardan bahsedeceğim. Evren Void içerisinde yani boşluktayken büyük bir patlama oldu. Bu bahsettiğimiz büyük patlamaya Big Bang diyoruz ve bu şekilde çoklu evren başlıyor. Void yani boşluk aslında burada Omniverse kavramını temsil ediyor. Evrenler yani çoklu evrense burada gördüğümüz tek bir siyah parça olacak. Void sonsuz bir boşluk ve ucu bucağı yok. Çoklu evrense sürekli büyüyen ve genişleyen bir yapıya sahip. Ancak ne kadar büyürse büyüsün asla Void'un yani Omniverse'un tamamını kaplayacak kadar büyük olamıyor. Bu Omniverse dediğimiz kavram öyle bir şey ki Omniverse'ün içinde birçok kurgusal evren yer alabilir. Mesela burada Marvel çoklu evreni varken başka bir yerde D C çoklu evreni olabilir. Hatta başka bir yerde de Ben on çoklu evrenini görebilirsiniz. Ben on'un son yayınlanan serisinin adı bile Omniverse olarak belirlenmişti. Çünkü çoklu evren yaratılmadan önce yer alan beyaz boşluğu göstermişlerdi. Aslında tüm kurgusal evrenlerin yapısı bu gerçeği kabul ediyor. Ancak biz şu anda burada olayın Marvel kısmı ile ilgileneceğiz. Big Bang sonrasında ortada sonsuz bir enerji oluşuyor. Bu sonsuz enerji patlaması sayesinde milyonlarca zaman çizgisi ortaya çıkacak. Ancak bu bahsettiğimiz zaman çizgilerinin hepsinin bağlı olduğu kaynak ilk Big Bang noktası olacak. Bu dallar doğrusal bir şekilde büyümeye devam ederken bazı evrenlerde olması gerekenden farklı durumlar meydana gelebilir. Mesela Big Bang'e bağlı olarak uzayan bu dallar orijinal dallarken onlara bağlı yeni dallar türemeye başlayacak. Orijinal zaman çizgisinde Steve Rogers Kaptan Amerika olurken zaman sapması sonucunda Peggy Carter'ın Kaptan Amerika olduğunu düşünelim. Bunun sonucunda bir zaman sapması meydana geliyor ve böylece orijinal zaman çizgisine bağlı yeni bir gerçeklik oluşuyor. Bu iki gerçekliğin geçmişi aynı ancak bir noktada gelecekleri değişecek. Birinde Steve Rogers Kaptan Amerika olurken diğerinde Peggy Carter süper asker oluyor. Böylece iki evrenin geleceği tamamen farklı noktalara evriliyor ve birbirinden tamamen ayrılıyor. Çoklu evren döngüsünün temel mantığı da aslında budur. Orijinal zaman çizgilerinden türeyen milyonlarca olasılık var. Bu olasılıkları Marvel What If serisinde bizlere göstermişti. Çizgi roman yazarları bir hikayenin sonu geldiğinde acaba bu olay şöyle olsa ne olurdu diyerek çoklu evren kavramına fazlasıyla abanmışlardı. Bir evrende Spider-Man Peter Parker olurken başka bir evrende Miles Morales oluyordu. Hatta bambaşka bir evrende Gwen Stacy bile Spider-Woman olabiliyordu. Tabi buradaki temel amaç Marvel ya da farklı kurgusal evren yazarlarının yeni içeriklerle insanları eğlendirmesiydi. E aynı zamanda bu işten para kazanıyorlardı. Sonuçta burada bir fantezi ürün dünyasını izliyoruz ve her olasılığın hikayesini görmek isteyecek bir sürü insan var. Sinematik evrenler, çizgi romanlar ve animasyonlarda aslında her evrende böyle ortaya çıkıyordu. Sonuç olarak çoklu evren kavramı olmasaydı Marvel ya da D C gibi evrenler asla bu kadar popüler olamazdı.
İnsanlar yeni hikayeler ve farklı karakterler görmek istediği için ortada bir arz talep döngüsü vardı. Eğer bu bahsettiğimiz çoklu evren kavramının neden bu kadar önemli olduğunu anladıysanız olayın X-Men zaman çizgisine değinmek istiyorum. Normal şartlarda bir insan yaşadığı gerçekliğin geçmişine gidip bazı olayları değiştirirse kendi gerçekliğini etkileyemez. Mesela orijinal zaman çizgisinde yaşayıp geçmişe gider ve bebek Thanos'u öldürürseniz bu durum orijinal evrendeki Thanos'u etki edemez. Thanos hala gelecekte yaşamaya devam eder ve onun zaman çizgisinde kimse ona bir şey yapmamıştır. Ancak yaptığınız bu eylem sonucunda Thanos'un ölmüş olduğu ve hiç yaşamadığı bir gerçeklik ortaya çıkar. Siz bu noktada bebek Thanos'u öldürdüğünüzde geleceğe dönmek isterseniz Thanos'un öldüğü gerçekliğin geleceğine gidersiniz. Ve bir daha asla orijinal zaman çizgisine geri dönme şansınız olmaz. Ve ayrıca bu revize ettiğiniz zaman çizgisinin geleceğinde kendinizden bir tane daha görürsünüz. Çünkü orijinal zaman çizgisinde Thanos'un geçmişte ölmemesi gerekiyordu. Ancak siz onu öldürdüğünüz anda artık orijinal zaman çizgisinden çıktınız. Bu durumda kendinize yeni bir gerçeklik yaratmış oldunuz. Yani şunu söyleyebiliriz ki Marvel'da geçmişi değiştirmek orijinal karakterlerin geleceğini etkilemiyor. Zaten olması gereken de tam olarak budur. Ancak insanların büyük bir kısmı X-Men serisinde bu durumun farklı işlendiğini düşünüyor. Diyelim ki X-Men zaman çizgisi M C U altı yüz on altı evreninden türemiş olsun. M C U Kang tarafından değiştirildiğinde geçmişte ilk mutant olan Apocalypse Kang tarafından öldürüldü. Böylece ilk mutant öldüğü için M C U'da X-Men ekibi asla ortaya çıkmadı ve Apocalypse gibi bir varlık asla evrene tehdit olamayacak. Ancak Loki birinci sezonun sonunda Kang öldürüldüğünde ve çoklu evren döngüsü yeniden başladığında altı yüz on altı evreninden bir sürü yeni gerçeklik oluşmaya başladı. Hatta bu oluşan gerçekliklerden de bir sürü yeni gerçeklik yaratıldı. Yani bir gerçeklikte Kang Apocalypse'i öldürmedi ve gelecekte X-Men'ler ortaya çıktı. Ve böylece X-Men zaman çizgisi Apocalypse'in bağlayıcı varlık olması sayesinde yaratılmış oldu. X-Men zaman çizgisi büyümeye devam ederken bir baktılar ki gelecekte insanlar Sentinel'leri yaratmışlar. Ancak X-Men ekibinin elinde öyle bir mutant vardı ki bir kişinin zihnini geçmişteki bedenine gönderebiliyordu. Ve bu sayede X-Men ekibi zaman çizgisini baştan yazıyordu. Sizlere az önce ne demiştim dostlar? Siz geçmişe giderseniz kendinizden bir tane daha görürsünüz. Ve bu da şu anlama gelir. Evrene dışarıdan müdahale ediliyor ve dışarıdan yapılan müdahale orijinal zaman çizgisini etkilemez. Ancak bu sahnede Logan geçmişteki bedenine gelecekteki zihnini aktardı. Yani Logan dışarıdan müdahale etmedi, içeriden müdahale etti. Tıpkı Loki'nin defalarca kez zamanı geri alıp T V A'yı kurtarmaya çalışması gibi. Yani aslında Loki geçmişe gidip bir zaman çizgisinde iki tane olup zamanı değiştirmiyordu ki. Loki geçmişteki bedenine girip He Who Remains'de konuştu. Yani zamanı istediği şekilde baştan yazabileceğini açıklamıştı. Biz buna dışarıdan müdahale var diyemiyoruz. İçeriden müdahale olduğu için zaman çizgisi reboot yiyor. Ve reboot dediğimiz şey bir şeyin yeniden başlaması demek oluyor.
Bu arada çoklu evren zaman sistemine reboot atmak öyle kolay bir şey değildir. Eğer kendi gerçekliğinizi baştan yazmak istiyorsanız kendi bedeninize geri dönmeniz gerekecek. Aksi takdirde orijinal zaman çizginizi asla değiştiremez ve paralel bir gerçeklik yaratırsınız. X-Men Days of Future Past filminde Wolverine iki bin yirmi üç yılından bin dokuz yüz yetmiş üç yılına gitti ve zamanı baştan yazdı. Peki bu ne demek oluyordu? Wolverine artık yeniden yazdığı zaman çizgisinin bağlayıcı varlığı oldu. Ancak hala evrenin orijinal bağlayıcı varlığı değil tabii ki. Sadece kendi zamanının yani bin dokuz yüz yetmiş üç yılından itibaren zaman çizgisinin bağlayıcı varlığı oldu. Şimdi X-Men zaman çizgisi yani Earth on bin beş bu şekilde reboot yediğinde evren bin dokuz yüz yetmiş üç yılından itibaren yeniden başladı. Artık Mystique Eric için çalışmıyordu ve X-Men ekibi çok daha erken toplanmış oldu. Wolverine geçmişe döndüğünde Charles'a Jean'i bul ve ekibi topla dediği için zaman çizgisinde birçok şey değişmişti. Eski evrende Deadpool silah on bir olarak karşımıza çıkarken şimdi Wolverine daha erken yakalandığı için Wade Wilson beş parasız şekilde sokaklara düştü. Ve bu yeniden yazılan zaman çizgisinde Deadpool filmleri ortaya çıktı. Aynı zamanda Wolverine filmi de bu yeni zaman çizgisinde geçiyordu. Peki Deadpool ikinin sonunda Wade Wilson, Vanessa ve diğer ölen arkadaşlarını nasıl kurtardı? Fark ettiyseniz Deadpool zaman makinesini aldıktan sonra kendi bedenine geri dönmüştü. Yani etrafta başka bir Wade Wilson yoktu. Wade kendi zihninde geçmişe giderken kolunda Cable'ın saati vardı. Hatta ölen herkesi kurtardığı sahneler içerisinde geçmişteki bedenine gitmişti. Bu sayede Vanessa ve diğer ölen ekip arkadaşlarını orijinal zaman çizgisini değiştirip geri döndürmüştü. Ancak burada hala anlam veremediğimiz başka bir detay olabilir. Cable geçmişte yaşamadığı halde geçmişe gidip kendi gerçekliğini değiştirmişti. Peki bu nasıl oldu? Cable'ın zaman saatinde birden fazla fonksiyon var. Bu saat hem kendi zihnini geçmişe döndürebiliyordu hem de istediği evrenlere gidebiliyordu. Deadpool and Wolverine filminin başında Wade'in altı yüz on altı evrenine gelmesi gibi düşünün. Dünya on bin beşten Dünya altı yüz on altıya geliyor ve burada Avengers'a katılmaya çalışıyordu. Cable'ın durumu da aslında bu şekilde açıklanabilir. Cable hem kendi zihnini geçmişteki bedenine aktarıp Deadpool'un hayatını kurtardı hem de alternatif evrenden gelmiş olabilirdi. Mesela şöyle düşünün. Cable'ın elinde bir zaman cihazı var ve bu cihazın toplamda iki defa zamanda seyahat hakkı varmış. Sizce Cable bu zaman cihazını iki defa kullanmış olabilir mi? Tabii ki olamaz. Cable bir defa geçmişe gidip ailesini kurtarmış ve buraya geldiğinde yeni bir zaman çizgisi yaratmış olabilir. Ya da Deadpool'un söylediği gibi senaristler tembel senaryo kullanarak Cable'ı hikayeyi yedirmek için karakteri böyle yazmışlar.
Charges, one to get me here, one to get me home.
Well, that's just lazy writing.
Aksi takdirde zaman cihazının hem farklı evrenlere hem de kullanıcının geçmişine gitme özelliği Marvel zaman çizgisiyle tamamen uyumlu bir durum. Şimdi Deadpool and Wolverine filminin sonunda Dünya on bin beş yeniden reboot yedi demiştik. Gelecekten başlayıp iki bin yirmi dört yılına kadar parçalanan bu evren Deadpool ve Wolverine'in çoklu evren enerji kaynağına kısa devre yaptırmasıyla birlikte yeniden yazıldı. Bu sayede başka bir evrenden gelen Wolverine Dünya on bin beşte iki bin yirmi dört yılından itibaren bağlayıcı varlık oldu. Böylece Avengers Kang Dynasty filmi geldiğinde T V A tarafından çağrılacak ve Kang Konseyi ile savaşacaktı. Ancak Kang Dynasty filmi iptal edildi.
Yani bu durumda şunu söyleyebiliriz ki bir evrenin birden fazla bağlayıcı varlığı olabilir. Bu bağlayıcı varlıklar sadece belirli bir zamandan sonrasını kapsıyorlar. Mesela küçük bir örnek verecek olursam M C U'nun bağlayıcı varlığı bence Steve Rogers olabilir demiştim. Ancak Spider-Man No Way Home filminde yaşananlardan sonra Tom Holland'ın Spider-Man'i kendi evrenini dışarıdan davet edilen varlıklar sayesinde değiştirdi. Bu durumda Tom Holland'ın Spider-Man'i büyünün yapıldığı andan itibaren M C U'nun bağlayıcı varlığı olabilir. Çünkü artık kimse Spider-Man'in Peter Parker olduğunu bilmiyor. Yani bir evrende birden fazla bağlayıcı varlık olabilmesi için zaman çizgisi içinde yaşayan bir karakterin kendi evreninin geleceğini değiştirmesi şart. Bu zaman çizgileri hakkında edit yapmak oldukça yorucu olduğu için bence en detaylı video buydu. Ancak bu videonun içinde eklenebilecek başka detaylar var mıydı? Elbette olabilirdi. Ama yine de daha önceki videolarda açıkladığım için tekrardan değinmek istemiyorum. Ben burada sadece X-Men sinematik evrenini ilgilendiren kısım için bir video hazırladım. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.